Kayıttayız.
Evet saygıdeğer takipçiler ve hemşehrilerimiz, görüldüğü gibi an itibariyle Ortaseki ormanlarından Büyük Kartına çıkış yaptık ve burada şu an itibariyle kuşburnu topluyoruz. Evet, kuşburnularımız aşağı yukarı kimisi yumuşamış, olgunlaşmış, yenebilir. Bismillah. Evet, görüldüğü gibi hakikaten bu sene bereketli bir ürün var. Yani topla topla bitmez derler ya, aynı o şekilde. Doğa severleri ve hakikaten bu işlerin meraklılarını buralara davet ediyoruz. Belki Ali Bey diyor ki gelmesinler hocam, bize bırakmazlar diyor da bura çok yani yüzlerce kuşburnu ağacı var. Yani topla topla bitmez. Zaten bir hafta 10 gün sonra da belki soğuk alır, dökülür. Değerlendirmekte fayda var diyoruz. Evet, Ortaseki ormanlarından, Büyük Kartından bütün dostlara selam diyoruz.